Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Zeyna. Bugün sizlerle birlikte galiba galiba ilk olan bir şeyi göstereceğim.
お前 はもう
Kapaktan da anlamış olduğunuz gibi bugün P K X'te karakter editi nasıl yapılır onu göstereceğim.
死 んでいる。
İsterseniz kullanacağımız uygulamalarla başlayalım. Şu anda ekranda olan uygulamaları önceden yüklemenizi tavsiye ederim. Kullanacağımız uygulamalar sadece bunlar. Hadi o zaman ilk yapacağımız işe geçelim. Yapacağımız iş bu şekilde. Arkası gökyüzü fonlu olan bir yere geçiyoruz. Evet, arka fonu çok önemli değil. Şimdi istediğimiz bir tane poz seçiyoruz buradan. Ben bu pozu beğendim. Bu pozu seçeceğim. Sonrasında ekran görüntüsü alıyoruz. Sonrasında bu şekilde kenarlarını kapatıyoruz. Yani elimizde arkadaşlar şu şekilde bir şey kalmalı. Evet arkadaşlar, şimdi ilk uygulamamıza girdik. Buradan e, ilk en üsttekine basıyoruz. Şimdi buradan bu karakterimizi seçiyoruz. Buradan don diyoruz. Don. Sonrasında şurada al auto var. Ona basıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi karakterimizin şeyini çıkartıyor. Ama bazı yerleri çok iyi çıkartamadığı için biz bu yerleri manuel şekilde silebiliyoruz. Hemen silelim bu şekilde.
お前はもう
Evet arkadaşlar, şimdi ben burada gördüğünüz gibi karakterimi çıkarttım.
死んでいる。
Hemen finish'e basıyorum. Şimdi ikinci uygulamamız olan Ibis Paint'e girdik. Burada ben birçok çizim yapıyorum. Bu arada şu tarz çizimleri de nasıl yaptığımı sizlere e, göstereceğim. Bir tane videoda tabii eğer e, bu video beş like alırsa bunu da gösterebilirim nasıl yaptığımı. Şimdi buradan yeni bir tane şey açıyoruz. İstediğiniz boyutta olabilir bu arada. Sonrasında burada şu kısma giriyoruz ve buradan fotoğraf kamerası işaretine basıyoruz. Ba- basıyoruz, basıyoruz pardon. Sonra buradan o çıkarttığımız karakteri seçiyoruz.
Bu şekilde görünecek. Şöyle biraz daha büyütelim. İsterseniz siz sonradan arka fonuna bir şey yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle ben yüzden başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar hemen şimdi ben ben bu yanakların çok gereksiz olduğunu düşünüyorum. Hemen ten rengimin tonunu alıyorum ve yüzümde silmek istediğim ne varsa hepsini siliyorum. Evet, bu anlıklarımı sildim. Yanaklarımı yani. Sonrasında burnum bana çok kocaman geliyor. O yüzden burnumu da yenileyeceğim. Burnunuzu yenilemek istiyorsanız ve kötü duruyorsa sizin burnunuz, sizin ten renginizin bir koyusunu tercih edebilirsiniz. O şekilde güzel durur. Ama ben genelde şöyle küçük burun tercih ediyorum. Bir dakika, yapamadım. Evet. Burnumuz hazır. Şimdi e, gözlere geçelim. Gözlerde siyah tonumuzu alıyoruz. Burada burada yumuşak şahin kalem kullanmanız gerekiyor. E, taşma diye bir şey var. Onu kullanacaksınız. Şimdi ilk önce gözlerimizin içinden geçiyoruz. Sonrasında şu arka fonuna bu hmm, şurayı, yani arka fonuna dediğim ten rengimizi alıp şuradaki kirpiklerimizi siliyoruz. Tabi bu yüzdeki ayrıntıları siz isterseniz yapabilirsiniz. Ben e, kirpiklerimin çok kötü durduğunu düşünüyorum. Sonrasında bu şekilde bir üçgen yapıyoruz buraya. Tabi çok kalın olmasın. Evet, bu tarz yeter. Evet arkadaşlar, altına da böyle kirpik gibi bir şey yapacağız. Gördüğünüz gibi, ama bu kadar büyük değil. Daha küçük. Bu arada bunu daha sonradan çektim çünkü e, unutmuşum bunu yapmayı. O yüzden böyle şey yani değişik gelebilir. Bu şekilde.
Evet, ben genelde ağzını da siliyorum arkadaşlar. Ağzını da farklı bir şey yapıyorum. Burada fotoğraf kısmına tıkladığımızda şu ele tıklıyoruz. Sonra buradan aşağı indirdiğimizde güzel ağızlar var. Bu ağızları eğer çizemiyorsanız buradan kullanabilirsiniz.
お 前はもう死んでいる。
Şu tarz böyle. Ben genelde bunu kullanıyorum. Bir dakika. Ha, evet. Ama burnunu silebiliyorsunuz bu arada. Burnunu hiç sıkıntı etmeyin. Sonrasında silgiye tıklayıp burnundaki o yeri siliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yeni bir katman açmış oluyor. Şimdi biz katman ekle tuşuna basıp yeni bir katman açtık. Sonrasında fırçaya tıklıyoruz. İstediğiniz tonda bir e, yanak rengi belirleyin. Yani yanağınızın nasıl olmak, e, olmak istediğini belirleyin. Sonrasında bu şekilde yanak yapıyoruz. Sonra bulanıklaştırma tuşuna tıklıyoruz ve bunu bulanıklaştırıyoruz. Tabii çok fazla da değil, görünecek şekilde. Ben biraz daha ekleyeceğim. Hatta bu birazcık fazla pembe geldi bana. Birazcık daha kırmızı olabilir. İşte bu şekilde. Bence yüzümüz tatlı oldu. Burunda birazcık sıkıntı var gibi ama her neyse. Şimdi bu ağzımız birazcık soluk duruyor. O yüzden ben ağzın üstünden de geçiyorum. Hem bu sizin için el pratiği olur. Eliniz alışır bu şekilde ağız çizmeye. Belki bir dahaki sefer siz kendiniz çizersiniz.
お前はもう死んでいる。
Tamam. Bu şekilde. Şimdi e, iyi çıkartamadığınız yerler varsa beyaz alıp bu şekilde oraları kapatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim buralar mesela birazcık mavi kalmış. Ee, ilk öncelikle kullanmanız gereken şeyi göstereceğim. Boya tabancası normali kullanacağız biz burada. Boya tabancası normal. Şimdi hemen saçımızın e, iki renkli ise birinci rengini, iki renkli değilse bir tane e, işte saçımızın rengini alıyoruz. Şöyle aşağılara doğru birazcık kaydırıyoruz. Hatta dur, bu saçımızın rengi değil arkadaşlar. Bir dakika.
Saçımızın rengi değil, saçımızın bir açığı. Şöyle saçımızın tonundan üste kaydıracağız. İşte o. Bakın. Şimdi bu şekilde küçük küçük darbelerle saçımızı böyle boyuyoruz. Ama böyle küçük darbeler. Birazcık aşağıdaki saçınıza da kaydırmanızı öneririm. Daha sonra düzeliyor zaten. Ama aşağıya kaydırdıysanız aşağıdaki saçınızı birazcık bulanıklaştırın. Bu şekilde. Şimdi alttaki saç renginizin tonunu alıyoruz. Ve onu da üste kaydırıyoruz gördüğünüz gibi. Sonrasında aynı işlemi bu saçımıza da yapıyoruz. Sonrasında e, yüz ve saç editimiz bu şekilde oluyor. İsterseniz kıyafetinizi baştan yaratabilirsiniz. İsterseniz belirginleştirebilirsiniz. Ya da ben mesela buradaki gökkuşağının olmasını istemiyorum. Bu şekilde silebiliyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde bazı ayrıntılar yapabilirsiniz mesela. Mesela ben eteğimin daha uzun olmasını istiyorum. O zaman bu şekilde yapacağım. Yalnız eteğin tam tonunu tutturmanız önemli bu konuda. Gördüğünüz gibi çok daha güzel duruyor. Bu şekilde uzaktan bakıldığında güzel duruyor. Evet, bu şekilde mesela bir aksesuarınız varsa onun renginin bir tık koyusunu alın. Bir tık koyusu. Onu bu şekilde kenarlarına sürün. Bu gölgelendirme verecektir.
Ve bence tatlı duruyor. Böyle oldu benimki. Evet. Galiba resmimizin sonuna geldik. Bu şekilde e, yüz ve saç editi yapmayı gösterdim. Ve eğer isterseniz kıyafetinize de birkaç bir şey ekleyebiliyorsunuz.
お 前はもう
Şimdilik hoşça kalın.
死んでいる。
Benim videom bu kadardı ve görüşürüz.